Abi bu ne ya? Killa Hakan'la aynı evde yaşıyorum ya.
Bak yeter artık ha, beni çekme böyle her dakika.
Yemek yap ya.
Ya zorunda mıyım ya?
Alo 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 Dino Simbel Raşo Huşirino Alo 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 Dino Simbel Raşo Huşirino Alo Dino.
En iyi anlaştığın.
Ben olmadı.
En güvendiğin. En çok eğlendiğin. En güzel giyinen. En iyi yemek yapan.
İşim olmaz.
Ekibin beyni.
Yok.
Sesi en güzel olan. Evin en yakışıklısı.
Alınmadı bile bak.
Bakma bana öyle bakma. Bir bakışta tanıyamazsın beni. Ne güzel söylemiş Müslüm Baba. Gerçi nereden bileceksin sen?
Yeter artık, şu kelime sana var ya yapıştı.
Aa, bir şey
Ya yediğim bir nadıl Allah'ını seversen bundan da mı benim? Ne, ne kadar sakat bir midesi var bu kızın ya. Batuhan gibi midesiz olsana.
هلا يا رمانة، هلا يا رمانة، الحلوة زعلانة، حلوة زعلانة. مين؟
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Artık erkeklerin var olduğunu düşünmüyorum. Bir ara evet gerçeklerdi ama şu an sadece sadece bize acı çektirmeye programlanmış robot gibiler.
Ben çok sıkıldım ya. Halay mı çeksek acaba?
Eylül bile geldi, sen hala gelmedin.
Gelirsen Ekim'e, gelmezsen...
Mugo, mugo, mugo hayat mı pahalı bizim bu gençler bugün.
Ya bu telefon.
Hüseyin ne yaptın? Esra! Hüseyin ne yaptın? Aa!
Ne yapıyorsun, delirdin mi? Oğlum Allah seni ne yapmasın ya. Kadir bu çocuklar.
Ay sende bundan var mı? Yoktur ki. Ha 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 ha.
Sen de mi? Allah seni ne yapmasın?
Bozar mı sandın acıları?
Dünyanın en iyi arkadaşlarıyla tanışabileceğim asla aklıma gelmezdi çocuklar. Sizler bana her engeli aşmayı öğrettiniz ve... Ve sizinle birlikte...
Hangisi daha çapkın? Hangisi daha merhametli? Hangisi daha sadık? Hangisi daha korkak? Hangisi daha kıskanç? Hangisi sarhoş hali çekilmez? Hangisi daha inatçı? Hangisi daha çok küfür ediyor?
Ben senden korkmuyorum Ramiz abi. Hiçbir zaman korkmadım senden.
Titreme o zaman karşımda. Adam gibi dur.
Soulja Boy tell. Soulja Boy, I been it. Why me crazy? I love you.
Where?
What?
Show me. Where is this love? I I can't see it. I can't touch it. I can't feel it.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Now from the top, make it drop. That's
Yapma Bilo yapma. Ağır ol ağır.
Dedim ki niye? Sebep ne?
Bebeğim sen sap, ben sap. Yok mu WhatsApp?